Merhaba, ben Burcu Yağcıoğlu. SAHA Studio boyunca durma ve atalet üzerine çalıştım. Bir seri iş ürettim bu kavramlar çerçevesinde. Hareketin, durmadan yapıp etmenin, devinmenin daha yüksek değerler olarak göründüğü bir ve öyle algılandığı bir gerçeklikte durmayı ve ataleti farklı bir alternatif bir varoluş biçimi olarak nasıl konumlandırabileceğimi, bunun etrafında nasıl bir kelime dağarcığı oluşturabileceğimi düşündüğüm bir süreç geçirdim. Halen daha devam etmekte olan bir süreç bu. Bunu yaparken özellikle ısının biliminin, termodinami üzerine çalıştım. Ve termodinami aslında ısının hareketi, ısının nasıl yol aldığı, nasıl yol kat ettiği üzerine bir şey ve aslında durma üzerine ilginç bir bağlam oluşturuyor. Canlıların ısıyla olan ilişkisi üzerine çalıştığım bir süreçti aynı zamanda bu. Soğuğun durmak anlamına geldiği bir evrende yaşıyoruz. Mutlak 0 derecesinde, 0 Kelvin'de bütün hareket duruyor, bütün atomların hareketi duruyor. Ve bu durmanın, yani özellikle gittikçe ısınan bir gezegende insan devinimlerinin gittikçe arttığı, aynı zamanda yaşam döngülerinin hızlandığı, ısıya bağlı yıkımın hızlandığı bir dünyada soğuğun kaybının ne demek olduğu üzerine düşündüğüm bir süreç geçirdim. Özellikle de karın kaybı üzerine de düşündüğüm bir şeydi, süreçti. Ve bir metin yazdım bununla ilgili. Kar Var mı? Ilığın Çocukları, Soğuğun Yası isimli bir metin. Bu metin bir yayın olarak aynı zamanda mest.org'un web sitesinde de yayınlanacak. Ayrıca bir basılı materyal olarak da yayınlandı. Metinde özellikle Bolu'dan bahsediyorum ve Bolu'daki iklimin değişimi, benim kendi hayat deneyimim içinde de şahit olduğum iklim değişimi üzerine odaklanan bir metin. Ayrıca karın durduruculuğu, karın insanların psikolojilerini ve yaşam şartlarını nasıl etkilediği üzerine bazı bölümler içeren bir metin. Kar turizmi, suni kar makineleri ve artı derecelerde suyu kara dönüştürebilen, buza dönüştürebilen bir bakteri ve bu bakteriyle yaptığım buz fermentasyonu deneylerini de içeren bir metin. Metin büyük bir tek sayfaya basılı. Arka tarafında bir poster var ve posterin ortasından bir üç boyutlu kar tanesi çıkıyor. Hem metin hem de bu poster yoluyla aslında karın kendi hikayesini, yani sadece bir turistik bir hoşluk ya da çok yağdığı zaman yolları tıkayan ve hemen kurtulması gereken bir aşırılık değil ama kendi hikayesi de olan bir süreç olarak ele almaya çalıştım metinde.
İkinci olarak yerleştirmemden bahsedebilirim. Bu yerleştirme tembellik tanrıçası, ataletin tanrıçası Aergia üzerine, bir Yunan tanrıçası bu. Onun üzerine şekillenmiş bir iş. Aergia, Ether'in yani havanın ve Gaia'nın, yeryüzünün kızlarından bir tanesi. Ve çok fazla tapınılmış bir tanrıça değil, o yüzden temsili, görsel temsilleri yok denecek kadar az. Bazı sözel tasvirlerinden yola çıkarak bir tanrıça tasarladım aslında. Bu tanrıçaya bir sunak yaptım. Bu sunağın etrafında benim atalet objeleri dediğim bazı buluntu objeler var. Bu objeleri ben doğadan topladım ve neredeyse yani doğanın kemirdiği, yok etmeye, yani yok oluşa giden yolda o yolu yarılamış objeler bunlar. Ve o tam orada dondurdum onların o yok oluşunu ve hem onları kullanarak hem de onların porselenden replikalarını yaparak tanrıçanın etrafına yerleştirdiğim bir heykel yaptım. Yani sanıyorum bütün bu kayıplardan sonra geride kalana o değeri vermek üzerine bir jest bu benim için. İşin ismi Kırık Kalpler ve Kırık Kemikler. Aslında bu böyle son dakikada biraz oluşmuş bir isim oldu. Bu yerleştirmeyi bir araya getirme sürecinde deprem gerçekleşti. Ve Kırık Kalpler ve Kırık Kemikler aslında bir nörobilim makalesi ve duygusal acıyla fiziksel acının beyinde aynı yerlerde cereyan ettiğini aslında anlatan, bunu gösteren bir makale. Ve benim de heykelimde çok fazla kemik ve kalp imgesi mevcut. Aslında bir şekilde o acıları hem fiziksel, yani bütün bu coğrafyada fiziksel ve duygusal acıların birbirine karıştığı ve çok yoğun bir şekilde yaşandığı bir dönemde bir şekilde bu hem bu makale üzerinden o isim bu işin içine sızmış oldu.